Evet. Handan Hanım geldi demek. Bekliyorum. Hemen gönderin.
İşte bu kadar kardeşim. Elif'le buluşmamıza bir adım kaldı.
Sen istersen şurada sakla.
Tamam. Geçiyorum oraya.
Tarık Bey, Handan Hanım geldiler.
Alalım içeri. Handan Hanım?
Tarık Bey, beni böyle beklemiyordunuz değil mi? Tarık Bey, şaşırdınız değil mi?
Yani şey, tabii sizi ararken.
Ta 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 tam. Ee, nasılım? Bir şey demeyecek misiniz?
Yani şey, sizi böyle ayakta görünce şaşırdım birden.
Ay, aslında bir farkındalık yaratmak istedim. Yani aklımda bin tane fikir var. Bu da onlardan biri. Şimdi diyorum ki hemen çalışmaya başlayalım. Engelli birinin reklam yüzü olmasında sorun olmaz. Değil mi?
Yok hayır, neden olsun?
Süper. Şimdi e, öncelikle tekerlekli sandalyede fotoğraflarım çekilecek. Başta böyle lanse edileceğim. Sonra da birkaç ay içinde iyileşmişim gibi yapacağız. İnsanlara umut vermek harika bir gündem olmaz mı?
Tabii. Tabii ki olur.
Böylece dikkatleri üzerime çekerim. Yani insanlar anında özdeşim kurar benimle. Düşünsenize, gençliğimin baharında kaza geçirmişim, sandalyeye bağlı kalmışım.
Siz gerçekten kaza mı geçirdiniz?
Evet, çok, çok kötü günler geçirdim. Ama azimle... Ay durun, durun. Hatta evliliğimi bile bu iş için kullanabiliriz. Güya insanlar aşkın beni iyileştirdiğini düşünür. Ay harika bir fikir.
Nasıl yani? Numara mı yapacaksınız?
Neden olmasın? İnanın bana. Çok güzel bir P R bu.
İyi de takipçilerinizin gözü hep sizde olacak. Aylarca nasıl saklayabileceksiniz bunu?
Siz orasını bana bırakın. Deneyimliyim. Aylardır yapıyorum bu sporu.
Ne sporu?
Yani diyorum ki korkmayın. İnsanlar yürüdüğümden şüphelenirlerse bir iğneye bakar.
Neyin nesi? Anlayamıyorum.
Aman boş verin. Ee, ne diyorsunuz? Nasıl fikir? Başlayalım mı hemen? Hatta sandalyede otururken birkaç kare fotoğrafımla başlayabiliriz. Hı?